Ben Ducky. Bugün sizlerle birlikte Fas Devleti <clears throat> Dünya Fethi serimize 5. bölümüyle devam ediyoruz. Hadi bakalım. En uzun serim lan bu. İslam'ın yayılışı. 0.39 İslam'ın yayılışı. Başlatalım şu oyunu. Ya ben bunu... Ben en son bu devletleri fethetmiştim bak. Çek'i fethetmemiştim. Avustralya'yı fethetmemiştim. Hadi. Biraz şans veriyorum şimdi. Allah'ım geliyor. Şu fight'lara bak, şu fight'lara bak. Teker teker temizleniyor bak. <laughs> Temizlendi. Oğlum toprakları nasıl temizleniyor? İslam'ın yayılışı orduları çok güzel. Çok güçlüyüm lan. Bayağı iyi. Burada fethettik ya Avrupa'yı. Letonya, Moldova, Transdinyental bunlar müttefiklerimiz. Kırım. Kırım. Ya ne alaka kanka? Kırım'la Gürcistan müttefik mi? Şimdi saçma gidelim. Bunu alalım, şu an edelim. Dünya fethi serimiz. Bu kadar Güney Osetya'yı da aldık mı? Tamamdır.
Baksanıza şuna, daha dünyada fethedeceğimiz ne kadar ülke var. Tabii şu küçük devletler sayılmıyor da yani. Şunlar sayılmıyor bak, buralar falan. Sonra buralar. Dünyada çok fazla ülke kalacak ama bunların hepsi minnacık ülkeler olacak. Yani bizi hiçbir zaman geçemezler. Evet. Gel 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 gel. Bu arada araştırmada en çok biz kazandık. Biz kazandık. Biz seni çok ezeriz bebeğim, ne var? Aga bakın şimdi. Biz 60K'lık ordu basma şeyi yapıyoruz. Bak. Yeni ordu oluştur. 15 15 15. 90K'lık ordular basacağım. 13.000. 13.000 nedir amına? Bayağı fazla 90K'lık ordu bastım bu arada. Kanka bu ne, bitmiyor. Tamam. Saldırın aslanlarım, saldırın saldırın. <laughs> 2000. Sen öldün kanka, Güney Sudan. Etiyopya kanka. Sen de git be. Tek fetih yapıyor zaten. Ha şu ateşkes olayını hiç sevmiyorum bak. Age of History 2'de öyle bir şey yok. Ateşkes olayı yok Age of History 2'de. Dominasyon da öyle bir şey yok. Ben Dominasyon o yüzden Age of History 3'ten fazla oynuyorum. Şey yani. Eritre'yle mesela ateşkes artık bir şey demek demiyorum. Kongo Cumhuriyeti kanka gelsen buraya. Gabon. 3 devlet aynı anda savaş ilan ettim de. Yani çok bir şey değişmedi. Bir şey yapmayı buldum. Bekleyin, bir şey yapacağım. Vallahi. Dur lan.
Bunu yapmak çok eğlenceli. Topraklarımızın yarısına neredeyse bir şey yapabiliyoruz. Oh yeah. 11 bir ekonomi yaptım lan. Bekle, bir tane daha yapacağım. Vallahi şöyle ben basıyorum ya. Fabrikaları böyle inşa ettim. Ekonomi biraz coştu. <laughs> Slovenya. Araba. Kosova'yla savaştı. Kanka ne oluyor anasını satayım, bir durun lan. Hırvatistan, Slovenya'ya gidelim. Bayağı bir din dönüşümü yapacağız. Kanka şu anda bayağı fazla devlet fethettim bu. Pardon. <laughs> Nasıl geğirdim ama. Ben Meksika'yı fethetmedim mi amına koyayım? Çipini çipini vıça, çipini in your eyes. Please summer out, play not wars. Can be sanctuary. Home with me.
Modding gold. Give me your heart, this only love me. No way, ah, tik tak tik tak tik tak tik tak, and I'm fucking bitch. Tik tak tik tak, update, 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 update. No be now, tik tak tik tak tik tak tik tak, and I'm a fucking bitch. Update, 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 update. Update, update, update. Stay nice, June. Long baby, you're my baby. Stay June. You're my baby, stay June. Bir kere daha futur teknoloji. Me gusta las aniones, me gustas tú. Me gusta Lehan, me gustas tú. Me gusta la cariño, me gustas tú. Que voy a hacer, yo no sepa. Que voy a hacer, yo no sepa. Que voy a hacer, Yusuf Peki. Que corazón, mi corazón. Me gusta la moto, me gustas tú. Yani bayağı iyi ya. Que voy a hacer, yo no sé. Que voy a hacer, yo no sé. Hangi devlete yetişeceğim oğlum? Elleri havada, keyfi kafada. Şey, neyse şarkı söylemeyelim. <coughs> Megatron oluyorum. Motherfucker. Efekan yapma oğlum, öyle kalacaksın. Efekan. Aynada aynı ayran gibi temiz kafası leziz yürüyorlar. <laughs> Saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Gökyüzü masmavi. Yıldızlar daha iyi. Yıldızlar daha iyi. Üsküdar'ı yine geçemedik abi. Bu atlar çok hain. Eşeklere daha iyi. Bu eşeklere daha iyi. Elleri havada.
Kufi kafada, şeker ezer aynada. Ay. Kanka mükemmel ya. Mükemmel yani. Bayağı fazla ürettik. Onlar çıkıyor. El. Kapibara, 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 kapibara. Kapibara. Panama ile El Salvador. Oyunum çok donuyor. Venezuela. Ta beynimden sinek ısırmış anasını satayım ya. Ne bu kadar iyi. Bence güzel. Yani. Güzel bu arada. Aşklar diyen de yol yok. Ne? Of, baya keyifsiz. Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Arkadan var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Saat 3 yollardayım. Azer baba baba atarlardayım. Değilse sen Fener, ben de DS. Benim manitakası like a DS. Millet diyor sihirlisin bence. Haydi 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 haydi, herkes kendini kaptırsın. Onlar Kanka bu ne anasını satayım.
Oyunun kasmasına bak anasını satayım. Araştırma. Böyle bir şey olabilir kırmızı. Ya da aga bence dünya fethi yapmayalım. Burada bırakıyorum. Burada bıraktım. Bıraktım. Tım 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 tım. Bıraktım, bıraktım. Burada bıraktım. Bum, bye bye. Burada bıraktım. Bye bye.